Evet, merhaba fluffylerim ve nekoşlarım. Bugün size bedava kıyafet almayı göstereceğim. Herkes yapıyor diye ben de yapmak istedim. Cere vermek istemiyorum. Başlayalım. İlk başta alışveriş XD mağazasına girmemiz gerekiyor. Girelim. Ve alışveriş merkezimize girdik. Şimdi bir tane kıyafet seçmemiz gerekiyor. Siz bekletmeden hemen rastgele bir kıyafet seçtim. Giyinip geliyorum. İzleyip geldim. Şimdi üst kata çıkmamız gerekiyor. Ay şöyle yanlış yere gittim. Bunlar ne yapıyor? Burada iki kişi. He, petiyle oturmuş. Tamam. Şimdi şu bitkinin o kısmına giriyoruz ve şuradan ifadelerimizden böyle yani yere uzanmaya da yatma ifadesi seçiyoruz. Sonrasında buradan çıkıyoruz. Aslında bence bunun yerine oturmayı seçebilirsiniz. Çünkü ben videoda o şekilde gördüm. Şöyle oturuyor. Oturuyordu, çıkıyorduk. Evet, şimdi size sıra ben. Sadece ben belki yapmak olmaz diye yani herkes farklı. Ben yine de önlem almak için oturma emojisini kullandım. Şimdi koşa koşa şey gideceğiz. Koşmama bile gerek yok. Arabam var benim. Koşuyoruz. Ay sıkıştım şimdi ya. Koşuyoruz. Koşmuyoruz, sürüyoruz. Hemen bir tane hemen bebek arabasını kiralıyoruz. Üf, sen de hadi yapsana artık. Ben bu reklamı izleyip geliyorum. Aldık. Hemen bekleyeyim şuradan çıkabilirsem. Hemen bırakıyoruz. Aa, benimki süresi dolmuş. Hayır, tek. Aslında ben bunun yerine şey yapsak daha iyi olur. Hemen koşuyorum. Şu kısımdan alsak biz niye buradan almadık ki? Neyse aşağıya alacağım. Paket çok güzel. Almadım ama. Paket yine fiyatına göre biraz pahalı. Normal paketler 50 TL falan oluyor. Herhalde 50 değil ya. Neyse. Reklamı izleyip geliyorum. İzledim. Geldim. Şimdi hemen gidiyoruz. Bir vatandaş benimle konuşmak istiyor. Herhalde arkadaşlıkları ekledim birisi. Arkadaşlık değil arkadaşlar. Benim tane işte dünyam var. Builder dünyası. Ona daha fazla insan görmesi için yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz.
İnşallah şey binmez. Bu kişi. Tamam, izleyip geliyorum. Hemen açmak istedim. Hemen çıkıyorum. Ve bırakıyoruz hemen. Oldu. Çok güzel oldu. Bakalım şöyle işte kıyafetlere girince şey yapıyorlar diyorlar. Gidiyorlar diyorlar. Bakalım doğru mu? Evet, doğruymuş. Yani insanları bence kandırmak için bir şey bu. Aslında keşke şey olsaydı. Kaydedebilseydik direkt. Direkt şöyle kaydetme özelliği olsaydı olurdu bu arada. PKX onu getirirse şu an bedava full paket alıyoruz fark ettiyseniz. Bence biraz kötü bir hileydi. Çünkü yani ne diyeyim, sonsuza kadar sürmüyor. Bedava olmasına göre böyle işte. Para PKXD böyle para ödemeyenler reklam için çok zorlanıyor. Ben mesela zorlandım. Para falan ödemiyorum PKXD. Sadece paketlerde para veriyordum. Veya petlerde. Bu kadardı videomuz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Öptüm sizi fluffylerim, minik kuşlarım. Bay bay. Çekil kız, Allah'ın önünde duruyor.